Satır başına devam ediyoruz sayın seyirciler. on beş Temmuz gecesi Türkiye'nin birliğine, demokrasiye karşı gerçekleştirilen darbe teşebbüsü sonrasında yaşananları ve etkilerini konuşacağız. Stüdyomuzda değerli bir konuğumuz bizlerle birlikte. Yeni Türkiye Stratejik Araştırma Merkezi Başkanı Sayın Hasan Celal Güzel. Hoş geldiniz yayınımıza. Biraz beklettik.
İyi yayınlar dilerim.
Öncelikle özür dilerim beklettiğimiz için.
Estağfurullah efendim.
Ee,
Yeter ki zaman verin bize. <laughs>
Gözaltılar devam ediyor. Ee, şu anda da bir son dakika bilgisi yansıdı. Yine İstanbul'dan tutuklanan askerlerin sayısının iki yüz yetmiş sekize yükseldiği yönünde. Ee, nasıl gerçekleştiği ile ilgili olarak da soru işaretleri birazcık daha artık cevap bulmaya başladı. İfadeler de basına yansımaya başladı. Ee, darbe girişiminin aslında bir bakıma önlendiği de yine e, basına yansıdı. E, tüm bu gelişmeleri nasıl değerlendiriyorsunuz? Nasıl oldu da bu kadar e, çok yakınlara kadar girebildiler, bu kadar organize olunabildi, bu kadar geç haber alınabildi?
Evvela iki hususun altını çizeyim. Ben yetmiş yaşındayım. elli beş yılım darbelerle uğraşmakla geçti. Bu millet böyle ne yazık ki e, kısmetsiz bir millet. Ama ileride kısmeti açılacak. Biraz sonra onu arz edeceğim. Ve tank üstüne çıkma retoriğini de otuz senedir söyledim. yirmi sekiz Şubat'ta da elimden gelen her şeyi yaptım. Sonra da hapishaneyi boyladım. Yeni Türkiye Stratejik Araştırma Merkezi de tamamen demokrasi üzerine kurulmuş bir merkez. Bunu söyledikten sonra esas meseleye geliyorum. Hiç düşündünüz mü? Niye bu on beş Temmuz akşam dokuz buçukta? Ben size söyleyeyim mi?
Buyurun.
Çünkü on beş Temmuz akşam dokuz buçukta tarihçilerin yazdığına göre birinci Haçlı Ordusu bin dokuz yüz, e, o bin doksan dokuz senesinin on beş Temmuz akşamı dokuz buçukta Kudüs'e girdi. Kudüs'ü işgal etti. Ve on beş Temmuz'da on altı Temmuz iki gün yüz binden fazla Müslümanı doğradı. Çok enteresandır.
Aslında siz e, ayrıca bir enteresan noktaya daha dikkat çekmiş oldunuz. dokuz buçuk planlanan e, saat değildi, hatta on beş Temmuz planlanan tarih değildi e, gibi ifadeler var.
Evet. Çünkü planlayanlar bizim, affedersiniz, vatan haini alçaklar değildi ki. Planlayanlar Türkiye'nin düşmanı dışarıdaki köpekler. Onlar Fethullah Hoca e, Gülen gibi Müslüman olduğunu iddia eden, hatta Mehdi olduğunu olduğu söylenen birisinin nasıl İslam düşmanlarına hizmet ettiğini açıkça ortaya koyuyor. Çok enteresan değil mi? Siz Müslümanlıktan bahsediyorsunuz. Ondan sonra gidip Haçlıların tespit ettiği tarihte o darbeyi başlatma konusunda beraber oluyorsunuz. Bu ne alçakça bir hainliktir, e, ne aymazlıktır, onu bir defa arz edeyim. İki, birinci Haçlı Ordusu Papaz birinci Urban zamanında, ben biraz tarihçiliğim de var, Keşiş Pierre L'Ermite'le beraber Fransa'da ve Almanya'da başladı. Bunların da altını çiziyorum, özellikle Almanya'nın. Daha çok Almanya çapulcularını alarak Anadolu'yu bir çekirge sürüsü gibi ezip geçip e, Suriye, Filistin'e ve Kudüs'e gittiler. O zaman bir Türk hükümdarı, birinci Kılıç Arslan Selçuklu hükümdarı kahramanca bunlara karşı savaştı. Danişmentlilerle savaştı. Netice ne yazık ki Kudüs kaybedildi ve doksan seneye yakın süren Kudüs Krallığı dönemi başladı. Daha sonra Selahaddin Eyyubi Hazretleri tarafından onların bu krallığı yıkıldı. Ve Selahaddin Eyyubi'den korkuyorlardı. Selahaddin Eyyubi bir tanesinin bile burnunu kanatmadı. Hatta buyurun ibadetinizi yapın dedi. Bakınız farka. Bir şey daha altını çizerek söyleyeyim. İnanılmaz bir şey söyleyeceğim size. Ve bu benim tespit ettiğim arşivlerden bir gerçektir. İsteyene veririm ben bu belgeyi. Bir papazın yazdığına göre, vakanüvis bir papaz, yani tarih yazan bir papaz, bu Türk çocukların eti çok lezzetli oluyordu. Biz bunları suda haşlayıp onların haykırışlarını dinleyerek yiyorduk diyor. Çünkü diyor ki bu Türkler ve Müslümanlar insan değil hayvandır. Aynı görüş üstelik daha liberal olduğunu iddia eden Martin Luther tarafından, Protestanlığın kurucusu biliyorsunuz, on beşinci asır. Türkler için bunlar şeytanın kırbacıdır, görüldüğü yerde öldürülmeli demişlerdir. Ben ırkçı değilim efendim. Ben ehli kitaba da saygı duyması kanaatindeyim. Kimseyi tahrik ve e, efendim e, şey etmek, kızdırma niyetinde de değil. Ama gerçekleri görmek zorundayız artık. Senelerce söyledik bizim Avrupa Birliği'ne nasıl bir Hristiyan birliği olduğunu kimseye anlatamadık. Şimdi bakınız, geldik biraz daha veriye. Ee, yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış. Bu darbenin arkasında o zaman İnönü'nün şartlar müsait olunca darbeler meşru olur lafı vardır. Hı hı. Ne yazık ki bu son darbe teşebbüsüne kadar C H P hep darbecilerin yanında olmuştur. Ama çok şükür Sayın Kılıçdaroğlu böyle yapmadı. Ona şükranlarımı buradan arz etmek istiyorum. İnşallah bu devam eder. Bazıları da başka çaresi yoktu. Çünkü zaten darbe teşebbüsü önlenmişti. Kendisi bu defa yüzde onun altında kalacaktı diye yorumlar yapıyorlar ama ben bu şeytani yorumları pek <laughs> şey etmiyorum, kale almıyorum. Efendim, e, bakınız bu şeyde yirmi yedi Mayıs'ta en son bir makale, Profesör Kemal Çiçek'in e, bulabilirsiniz o makaleyi. Profesör Christopher Gunn, benim geçen sene Y T S M olarak düzenlediğim Ermeni konferansına geldi. Türk tezini savundu. Journal of Cold War Amerika'da yayınlanan bir dergi, Mayıs sayısı veriyorum size. Kaynak veriyorum. Hı hı. yirmi yedi Mayıs'ta A B D'nin rolü diye bir şey yazısı var. Amerika Birleşik Devletleri yirmi yedi Mayıs'ta ne yazık ki son derece sinsi bir teşvikçi olmuştur. Ve bunun tesiri de şudur. Rahmetli Menderes Amerika Birleşik Devletleri'nin emrini dinlememeye kalkışınca o zaman Sovyetler Birliği ile temas kurdu. Buna çok kızdılar. Nasıl, nasıl olur da bir NATO üyesi bunu yapıyor dediler. Biliyorsunuz bu arada bin dokuz yüz kırk dokuzda İnönü Stalin tehdidi neticesinde NATO'ya girme kararını aldı. bin dokuz yüz elli ikide Menderes girdi rahmetli. Şimdi Menderes meselesinde de bu Amerikalıların rolü var. Daha evvel Wilson da bizim İstiklal Muharebemize karşı çıkmıştır. Ve Wilson prensipleri içinde Anadolu'nun parçalanması vardı. Şimdi geldik on iki Mart'a. on iki Mart'ta da rahmetli Demirel'in gitmesinin sebeplerinden bir tanesi de Amerika Birleşik Devletleri'nin o zamanki Genelkurmay karargahını tutmasıdır. En önemlisi de on iki Eylül. on iki Eylül'de C I A'nin Türkiye masası şefi gazeteci Paul Henze Our Boys demiştir. Kim biliyor musunuz Our Boys? Yani bizim çocuklar dediği. Daha sonra Henry Kissinger Carter'a, Carter'a söylemiştir başkan. Diyor, dediği kim? Kenan Evren ve beşi bir yerdesi. Yani benim orgenerallerime bizim oğlanlar diyor. Böyle alçaklardır bu darbeciler.
Aslında sizin e, anlattıklarınızın hep bir ortak e, kapıya çıktığını görüyoruz.
Tabii şimdi oraya geldim zaten. Fazla uzatmayacağım.
E, peki Amerika'nın açıklamalarını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi oraya geldim zaten efendim. Sadece ondan değil. yirmi yedi Nisan bildirisinin arkasında da Amerika Birleşik Devletleri vardır. Çünkü yirmi yedi Nisan'da benim de bir ara birkaç saat görüştüğüm bir vesileyle Eric Edelman A B D'nin Ankara Büyükelçisiydi. Daha sonra biliyorsunuz e, iki bin on beşte Türkiye aleyhine beyanat vermişti. IŞİD'i bunlar destekliyor diye. Türk düşmanıydı. Ondan sonra yirmi yedi Nisan'da da bunların parmağı olmuştu. Şimdi geldik buna. Bu meselede Barack Obama'nın ilgisi yoktur, onu söyleyeyim. Barack Obama gerçekten Türk dostu olmaya çalışan demokrat, liberal bir insandır. Fakat dış politika bakımından da Sayın Cumhurbaşkanı her istediğini yapmayınca ona da bir karşı olması var. Ama parmağı yok. Kimin parmağı var? Kerry'nin parmağı var. Amerikan Dışişleri var.
John Kerry.
Kimin parmağı var? Pentagon'un parmağı var. Daha doğrusu tertibi var. Ve ortaya çıkacak. Tarih bunu gösterecek. Ve kim var? Neokonlar var. Bu neokonlar bizim hep düşmanımız olmuşlardı bir Mart tezkeresinden beri. İki, kimin parmağı var biliyor musunuz? İngiliz Dışişleri Bakanı olan o herifin parmağı var. Boris Johnson'ın. Kim Boris Johnson?
E, milli mücadelenin aleyhtarı olan Ali Kemal'ın torunu. Ali Kemal Sakallı Nurettin Paşa tarafından idam edilmiştir. Milli mücadelenin aleyhtarı diye bir haindi çünkü. O Ali Kemal'in torunu dedesinin şu anda intikamını almaya çalışıyor. Niye önemli bu adam? Çünkü İngiliz meşhur istihbarat teşkilatları M I beş, M I ve M I altı ona bağlıdır. Dolayısıyla hem DAEŞ'in, IŞİD'in kurulması bu heriflerin malumu şeyidir, marifetidir. Hem de bu son meselede çok dahil olmuştur.
Peki bu...
Bir üçüncü kişi de söyleyip bitiriyorum.
Buyurun. Buyurun.
O meşhur Türk dostu görünen, sonra da bizi affedersiniz amiyane tabirle kazık atan Alman şansölyesi Angela Merkel.
Angela Merkel.
Bu işin içindedir. Onunla beraber Avrupa Birliği ve Avrupa Komisyonu Konseyi de işin içindedir. Yani Fethullah Metullah. Ya o Fethullah'ın en fazla başçavuşu olabilir. Fethullah kim Allah aşkına? Zavallı bir adam. Ama kim biliyor musunuz? Fethullah e, grubu maalesef paralelciler bundan dört beş sene kadar önce iki milyon dolarlık dünyanın en gelişmiş istihbarat aletlerini aldılar. Sonra da görevden alınca da kaçarken götürdüler. Hala şu anda o istihbaratla çalışıyorlar. Ve bu hainler, bu köpekler ulusalcı, Amerikancı, NATO'cu, hain generallere istihbarat taşıması yaptılar. Anlıyor musunuz? Mesele esas budur. Fakat Sayın Cumhurbaşkanı'nın bunların üzerinde durmasının faydası vardır. Bir defa bunu bilmesine rağmen Sayın Cumhurbaşkanı ve hükümet, Sayın Başbakan Türk Silahlı Kuvvetleri'nin şerefine, haysiyetine laf getirmemek istiyor. Doğrusunu da yapıyor. Türk Silahlı Kuvvetleri çünkü artık o değil. Genelkurmay Başkanı benim harp okulundan talebemdir. Son derece milliyetperver, vatansever, inançlı birisidir.
Orgeneral Hulusi Akar.
Hulusi Akar.
Hı hı.
Adamı dövdüler ya. Rezalete bakın, şu kepazeliğe bakın. Ne büyük tehlike geçirdik. Benim can kardeşim, aynı zamanda çok sevdiğim başbakanım, inandığım liderim Recep Tayyip Erdoğan on beş dakika farkla, bugün Hürriyet'in manşetine bakın, diğer gazetelerin, ölümden kurtuldu ve ona ihanet eden de bu yaver maver grubuydu.
Hı hı. Başkent. Başyaveri.
Şimdi geldik en son, bitiriyorum, kusura bakmayın.
Estağfurullah.
Ee, demek ki bu işin esas meselesi Ale ta yirmi yedi Mayıs'tan beri Türkiye'nin gelişmesini istemeyen, Türkiye'nin potansiyelini bilen, Türkiye hakkında gizli raporlar yazan, bir Osmanlı İmparatorluğu dirilmesinden korkan, yeniden uyanıştan korkan Hristiyan Batı dünyasının tesiridir. Bunların başrolde olan adamları da Amerika Birleşik Devletleri'nin belirli bir kesimi, İngiltere'nin belirli bir kesimi, Cameron'un haberi yok. O herifin haberi var. Affedersiniz herif dedim. Ve şey John Kerry ve Alman şansölyesi, müşahhas konuşuyorum size. Bunlar ortaya çıkacak.
Peki bunu ne yapmalı? Hiçbir zaman kızmamalı, bağırmamalı. Ben şu anda eskiden Dışişleri Bakanlığı vekalet ettim, bakanlıklar falan yaptım. Bunları söylemezdim beni çağırsaydınız. Çünkü mesuliyet sahibiydim. Şimdi artık karşınızda bir araştırma kuruluşunun başkanı olarak bulunuyorum. Bunları söylemem lazım.
Peki
Ama Başbakan, Sayın Cumhurbaşkanı gayet güzel gidiyorlar. Bunlarla arayı kötüleştirmemelidirler. Münasebetleri devam ettirmelidirler. Ama bu hakikatleri de bilmelidirler. Ve bunun neticesinde ne çık- çıkacak yani onu biliyor musunuz?
tam onu soracağım. Bunun neticesi nereye varacak?
Bunun neticesinde gerçekten büyük Türkiye çıkacak. Yani Sayın Cumhurbaşkanımızın on iki Eylül iki bin on üç Kongresi'nde söylediği iki bin yetmiş birdeki süper güç Türkiye iki bin yetmiş bire varmadan yirmi sene sonra çıkacak. Nasıl çıkacak biliyor musunuz? Osmanlı Milletler Topluluğu kurulacak. Artık Türkiye yeni şeyler arayacak, müttefikler arayacak. Afrika'yı zaten organize etti, daha fazla organize edecek. Güneydoğu Asya'da etkili olacak. Malezya ve Endonezya'da, Japonya'da ve Kore'de etkili olacak. Zaten asılları da Türktür. Orta Asya'da etkili olacak. Bir de bunu söyleyeyim parantez içinde, bu darbede Putin'in rolü yok. Onu da söyleyeyim. Yani Putin meselesi yok bu.
Siz üç isim saydınız. Üç ülke daha doğrusu Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere ve Almanya.
Yani üç ülke, evet.
Ee, ve farklı önemli...
Ve bu ne olacak biliyor musunuz? Büyük Türkiye'nin kurulmasını Sayın Tayyip Erdoğan'ın başkanlığında hızlandıracak. Ve bunlar yaptıklarına pişman olacaklar. Türk milletinin nasıl demokrasi iradesine sahip olduğu ortaya e, çıktı. Ben eskiden tankın üzerine çıkaracağım diye dolaşırken herkes benimle alay ederdi. Nasrettin Hoca derdi, Akşehir Gölü'ne, Akşehir Gölü'ne maya çalıyor derdi. Evet, maya çaldık ve tuttu. Artık Akşehir Gölü'nde yoğurt var, su yok. Onun için Türk milleti iradesine sahip çıktı. Bu e, darbe girişiminin önlemesinin kahramanlarını da birkaç tane sayayım. Bir defa birincisi Türk milleti. İkincisi benim otuz sene evvel e, Emniyet Genel Müdürü Saffet Arıkan Bedük'le beraber Turgut Bey'in zamanında kurduğum özel harekat. Polis yani. O zaman Necdet Ürü falan karşı çıkmıştı. Kurmuştuk, ne kadar isabet etmişiz görüyoruz. Bir parantez daha açacağım. Polise üç bin yan verdiler. O zaman ben yırtındım durdum. En basit memuriyetlerde bile üç bin altı yüz yan alınıyor. Böyle şehit polislere üç bin. Şimdi sesleniyorum ilgililere. Bu vesileyle hemen bir kanun hükmünde kararnameyle veya bir küçük kanunla polisin yan ödemesini hiç değilse üç binden üç bin altı yüze çekelim. O insanlar da kahramanlıklarının ve şehadetlerinin karşılığını alsınlar. İki, İki polisti. Üç kimdi biliyor musunuz? Sayın Mehmet Görmez başkanlığında bütün imamlar ve müezzinlerdi. Sabahlara kadar selalar okundu. Gözyaşları içinde dinledik. Ve Türk milleti büyük bir imtihan geçirdi ve inşallah göreceksiniz çok kısa zamanda bu Türkiye'nin fırlamasına e, yol açacak inşallah.
Birlik çağrısıydı her birimizin de bildiği üzere camilerden sela verilmesi.
Birlik çağrısıydı, bir de şu oldu. Hep beraber olduk. H D P ile bile beraber olduk. Çünkü H D P anladı meseleyi. Biraz da geç de olsa. Evvela ihanet ettiler. Sayın Kılıçdaroğlu gitti bizi dışarıya şikayet etti. Sayın Erdoğan'ı yıpratmak moda haline geldi. Halbuki mesele Sayın Erdoğan'ın şahsı değildi. Bunlar bunu hiçbir zaman anlamadılar. Sayın Erdoğan bir fanidir. Yanlış yapmış olabilir bazı şeyleri. Ama Sayın Erdoğan Türkiye'yi temsil ediyordu. Sayın Cumhurbaşkanımızı niye yıpratmak istiyorlardı o algı operasyonlarıyla biliyor musunuz? Türkiye'yi yıpratmak için. Türk düşmanı, Müslüman düşmanı oldukları için. Bir daha ileri bir şey, bu mesela sadece Türk milleti bakımından değildir. Bu bütün İslam milleti bakımından da önemlidir. Elbette küçümsemiyorum ama ileride Müslümanların başına herhalde Nijerya, Malezya, Endonezya falan geçecek değil. on asır nasıl bayraktarlığını biz yapacaksak, yaptıysak şimdi biz bayraktarız. İşte ondan da korkuyorlar. Çünkü gelecekte üç blok olacak. Bir, Türkiye'nin başını çektiği büyük blok, süper güç. İki, yavaş yavaş dağılmaya başlayan, birliğini bile zor karşılayacak olan, bütün bu yaptıkları melanetlerin sonucunu e, kötü şekilde alacak olan Amerika Birleşik Devletleri. Üç, mutlaka parçalanacak olan Rusya Federasyonu. Ve Türkiye bundan on beş yirmi sene sonra hayal görüyor demesinler beni dinleyenler. Türkiye'nin süper, dünyanın süper gücü olacak inşallah.
Peki şimdi e, önemli ayrıntılar paylaştınız. E, on beş Temmuz ve e, o, akşam dokuz otuz saatinin aslında te- tesadüf olmadığını söylediniz.
Ha. Kudüs düştü. Tabii.
E, şimdi bir de e, öz,
Haçlılar tespit etti. Bu namussuzlar da uyguladı bu vatan haini, bu köpekler.
şimdi e, ayrıca bir noktaya e, değindiniz. Polis Özel Harekat e, Kuvvetleri aslında bu darbenin önlenmesinin kahramanlarındandır e, dediniz.
Evet. Evet. Birisi Türk milleti, tanıkımca. İkincisi polis, Türk polisi. Üçüncüsü de bizim din adamları ve Mehmet Görmez.
Şimdi e, o zaman şunu da konuşalım. Askeri içerisindeki e, yapılanmadan bahsediliyor ama sadece askeri değil, yargı kurumları içerisinde de, diğer tüm devlet kurumları içerisinde de, iç işlerinden de tutuklanma, gözaltılar var.
Tabii. Ha bu arada o da çok hayırlı oldu. O iki bin beş yüz tane hain de temizlendi. Şimdi üniversitelerden temizlenmesi lazım. Yekta Okur diye çok akıllı, çok zeki, çok vatansever bir YÖK başkanımız var. Ona buradan sesleniyorum. Daha evvel de arz ettim kendisine. Üniversitelerin temizlenmesinde geciktik.
Üniversiteleri temizlemek lazım. Yargı kadar bunlar üniversitede de bir kere e, çöreklenmiş durumdalar. Mutlaka hepsini tasfiye etmek zorundayız.
Hı hı.
Efendim devlet personel kanunu filan. Adam darbe yapıyor kardeşim. Ben devlet personel kanunu düşünür müyüm? O ileride.
YÖK Başkanı e, Yekta Saraç da zaten acil bir...
Yekta Saraç okur dedim, affedersiniz.
Hı hı. E, estağfurullah e, acil toplantı yapmıştı.
Evet.
E, yine T O B'da da acil toplantı var. Aslında e, toplumun tüm kurum ve kuruluşları e, bir anlamda birlik çağrısında bulunuyorlar. Seslerini duyurmaya çalışıyorlar. Operasyonlara e, destek gösteriyorlar.
Tabii. Sivil toplum kuruluşları ne güzel. İşte biraz evvel Hisarcıklıoğlu konuşuyordu geldiğinde.
Partilerin de birlik olduğunu görüyoruz.
O da çok güzel bir şey.
Az önce, bugün Çankaya Köşkü'nde C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ile konuşmuştu Başbakan Binali Yıldırım. Yine gün içerisinde M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli ile konuşması olacak.
Bir parantez, Sayın Cumhurbaşkanı hiç ben de sevmediğim halde H D P'lilerle görüşsün.
Son olarak son olarak alalım. Evet.
Niye görüşsün biliyor musunuz?
Ee,
H D P'yi de P K K'dan ayırabilecek belki bir fırsat doğar bu vesileyle.
evet. Sayın Güzel, çok teşekkür ediyorum değerli katkınız için yayınımıza katıldığınız.
Ben de çok teşekkür ederim.